Selam arkadaşlar. Tarot otuz beşten herkese merhabalar. Bugün de hafta sonuna güzel bir Rumi açılımı yapalım istedim sizinle. Rumi yolu, aşk yolu, tekamül yolu, bu yolda bize özümüzü anlatan, ruhumuzun ışığını tutan Celaleddin Rumi'nin düzenlenmiş olduğu Rumi Tarot'la karşınızdayım. Bizde bırakan iz yüzyıllardır sufilerimizin, dervişlerimizin, Allah inancı ve sevgisi olan insanların bu yolda bize iyiyi, güzelliği, ruhun saflığını anlatan çok güzel bir paradigma hazırlamışlar. Ben çok sevdim, çok beğendim. Umarım siz de hoşlanırsınız. Haydi bakalım bir deste seçelim. Bunu seçtim. Evet. Şöyle bir yoğunlaşalım. Bugün Rumi Tarot'tan on iki ev açılımı yapacağız arkadaşlar. on iki ev açılımı çok eski bir açılım olarak bize tasvir edilmiş. İtalyan açılımı da deniyor kendisine. Biz bunu Rumi Tarot olarak dilimin döndüğü kadar hatalarımla, yanlışlarımla, hoşgörünüzle yormaya çalışacağım. Evet, ver bana bir enerji. Elimin ısındığını hissedeyim. Evet. Enerjin geldi. Başlayalım. Evet, şöyle sürpriz kartım da benden olsun. Evet. on iki kartla bakılan sihirli kartların, kadim bilginin bize gösterdiği yolu hadi birlikte analiz edelim. Birinci kartım Pita. iki, üç, dört, Evet, biraz alanımız dar arkadaşlar. O yüzden sizin göreceğiniz şekilde tasvir etmek istiyorum. on iki açılım evleri anlatan bir açılımdır Rumi Kart'ta. Ee, on birinci yüzyılda El-Biruni astroloji adamı olarak bildiğimiz ünlü, çok ünlü bir astrolog tarafından hazırlanmış paradigmalardan oluşur. İlk kartımız, birinci kartımız Vita diye geçer. Şu an baktıranın yaşam koşullarını sorgulayanın benliğini anlatan bir kartla açılımımıza başladık arkadaşlar. Değneklerin ısı. Ben bir polo sporuyum. Sen de topsun demiş. Şimdi ne demek bu? Ben bir polo sopasıyım, sen de bir topsun derken bize anlatmak istediği olay hareket deminim. Ee, eski dönemlerde polo sporunun da çok ciddi anlamda önemli ve değerli olduğunu, ama burada bir artık kişinin harekette geçeceğini, hızlı bir girişim yapacağını, yaşam koşullarında kendini iyi hissettiği, iyi sonuçlar veren bir kart oldu. Arkadan gelen kartım, Değneklerin Padişahı. Bunun da zenginlik, parasal konular olarak bize verdi. Anlamı da Lich Room diye geçiyor arkadaşlar. Değneklerin Padişahı amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla. Bir girişimle söz konusu başladık. Güzel bir hareketle, bir devinimle başladık birinci kartımıza. Hemen bağladı. İyi bir danışman ve iyi bir usta bir kişilik olarak veriyor bize bunu. Ondan yardım alacağımıza, bizi güzel yönlendireceğini, iyi olaylarla, iyi durumlarla karşı karşıya geleceğimizi söyleyen zenginlik ve parasal konular haberini verdi. Üçüncü kartım Fratres, kardeşlik ve aile, aile hayatını anlatan bir kart oldu. Kadehlerin üçlüsü. Allah'ın en kutsal yüce kadehlerinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı. Burada bir kutlama görüyoruz. Evet, bu girişim, bu yardımlar, güçlü birinden gelen yardımlarla ailede ve kardeşlerle güzel bir kutlama yaşayacağınızı, bu kutlamanın size mutluluk, neşe, haz vereceğini, başarının da temsili olan güzel bir kart geldi. Arkasından gelen geneter baba, miras, mülkiyet olayları. Nelermiş bakalım. Kılıçların demiş süvarisi. Allah refah versin. Ve zaten adanmış olacaksın demiş. Yani burada anlatmak istediği bu kartta bir refahlığın, bir güzelliğin, bir mirasın, babadan kalma mülkiyetin yardımlarla beraber, girişimlerle beraber desteklenmesi olduğunu anlatan güçlü bir kart olarak geldi. Arkasını takip eden kartımız kadehlerin içi olanı. Bunda anlamı çocuklar ve eğlence. Nati diye geçer. Beşinci kartımız, beşinci evimiz. Nati de demiş ki bizi zevkler, hoş şeyler ruh içindir. Tüm varlıklar barındırır. Neşeli günlerin bizi beklediğimi, çocukların ve eğlence dönemin güzel geçeceğini ve güzel bir nesil, güzel bir gençlik çağı atlatılacağına işaret etti. Arkasından gelen sağlık sorunları. Evet, güneş. Bu kartı çok seviyorum. Çok yüksek bir arkana bu kart arkadaşlar. Sağlık sorunlarıyla alakalı e, kelime anlamı vale tuda diye geçer. Altıncı kartımız, altıncı evimiz. Güneş gibi ışığı yansıtır. Güneş bizim en büyük kaynağımızdır. Lütfen güneşi sev, güneşe bak, güneşten kaçma. E, ve sağlık için güzel haberler anlamında dünyanın, evrenin, insanların en büyük kaynağı olan güneş bizim ana kaynağımız. Fakat burada Rumi'nin anlattığı akıl hocası Şems-i Tebriz'i de yansıtan bir güneş bu arkadaşım tekamül yolunda. Çünkü onlar gecede hem güneşi hem ayı gördüler diye tasvir edilir bu kart. Şems'in de güneşi anlamına geldiğimizi biliyorsunuzdur diye düşündüm. O yüzden bir tasviri anlatmak istedim. Sağlık durumumuz da ışıl ışıl parıldıyor arkadaşlar. Bir problem görünmediğini söyledi. Destekleyen kartıma baktığımda Uksor, eş.
Ve diğer önemli kişiler. Evet. Burada bir asılmış adam tasviri var. Asılmış adam normal diğer tarotlara baktığımızda klasik, onlar da bizlere e, rafa kaldırılmış iş, ertelenme gibi görünür, arşivlenmiş gibi görünür. Fakat bu tekamül yolunda daha farklı işlenmiş tasvir. İki cezalı meleğimiz vardı. Hatırlar mısınız? Harut'la Marut. Onlar ters bir şekilde Babil'de bir çukurun içine ayaklarından zincirlerek asıldı. Çünkü Harut reddetti, burun kıvırdı. Allah da onun bu hareketine kızdı ve onu zincirlerle çukurlara astı. Ve hala da İran efsanelerine göre bu yaşıyor, hala orada duruyor inancı vardır Babil'de. Burada eş ve diğerleri için çıktı, önemli kişiler için çıktı. Tasvir etmek istediği asılmış adam da bize olayların sıkıntılı göründüğünü, fakat sıkıntılı gören, şer gibi görünen olaylarda bir hayır olduğunu, Allah'ın bazen kullarını cezalandırıyormuş gibi ona yük vermesi, onu üzmesi gibi olayların aslında onun için bir ceza değil bir hediye olduğunu anımsatan bir karttır asılmış adam. Ki okuduğumuzda acı merhamet verdiği için bir hazinedir. Burada bir acıdan bahsediyor. Yani çektiğimiz bir acı bizim eşlerimizle, aşklarımızla olan çektiğimiz acılar, yaşadığımız talihsiz ayrılıklar, kopuşlar bir acı da görünse Allah'ın ayırdığı, kayırdığı, şer dediğini bize çok düzgün bir şekilde hayra yorduğu anlamına gelen bir kart oldu. Evet, hepimizin başına gelmiştir talihsiz evlilikler, talihsiz arkadaşlıklar, eşlikler. Bunlar bir ayırma, kayırma yöntemi olarak burada bize tasvir etmiş oldu. Çok güzel bir karttır bu arada. Gelelim ölüm ve onunla ilgili sorulara. Morse. Ölüm için ne demiş? Güzel bir tasviri var. Evet. Dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibaret. Yani arkadaşlar biz şu anda bir vizyon rüyadayız.
Öldüğümüz zaman uyanıyoruz. Bu bütün ilimde her zaman söylenmiş, anlatılmış bir durum olduğunu, şu an gördüğün roller var, vizyonlar var etrafında. Bu vizyonların, bu vizyonların şekillenip yansımalarını yaşadığımızı, fakat gerçekliğin bu olmadığını anlatan ölümle ilgili biri bir de düştü kartım. Çok ilginç. O da hoşuma gitti. Sorular var hakkınızda. Bu soruları yanıtlayan bir cevap kartı oldu. Biraz daha daraltmak istedim. Evet. Gelelim yolculuklar, öğrenme, görüler, maneviyat. İti resist diye geçer. Kılıçların dörtlüsü. Evet, evet. Öğrenmek, maneviyat ve yolculuklar dediği zaman biliyorsunuz Sufilikte, Rumi'de bir inziva olayı vardır. kırk gün inzivaya çekilmek. Bu inziva olayı anlatmak istediği bizlere o kırk gün çekilen, çile çekilen, sessizlik anlamına gelen bir durumla karşı karşıya kalmanızı, müdahale etmemenizi, bu inzivanız ruhunuza dönüş, içinize dönüş, saflığınıza dönüş olmasını istenilen bir yorum olarak tasvir etti. Güzel gidiyoruz. Evet, onuncu kartım kurallar, otorite, kariyer. Neymiş bakalım? Regnum diye geçer bu kartın evi. Şu an onuncu evdeyim arkadaşlar. İmparatoriçe çok güzel. Mutluluk, sağlık, neşe, şans, başarı hepsinin güzelliklerinin arkadan geleceğini. Bunu da al kabul et. Bir anaçlık, bir enerjinin yenilenmesi gibi gibi kariyerde, otoritede, krallarda başarı olarak görünüyor. Bir güzelliği simgeler aslında kartımız. İç güzellikle dış dünyanın güzelliğinin yansıtmasıdır iç güzelliğimiz. Onu anlatmaya çalışmış bize. Çok da güzel tasvir etmiş bu kartımız. on birinci kartım arkadaşlarımız, iyi şanslarımız, umutlarımızın kartı arkadaşlar. Evet, öğrenme, öğretme. Neymiş dinarların iç oğlanı? Neşenin şakıyan kuş gibi demiş. Geri gelen mutluluğuna sevin. Yani eski bitiyor, yeni geliyor.
Güzel günler seni bekliyor. Zaten burada tasvir ettiği gibi genç bir oğlanın oturmuş elindeki altını izliyor. Yani neşeli umutla bakıyor. İyi arkadaşları, onu düzgün yol gösteren insanlarla bunun neşesini içinde yaşıyor anlamına gelen bir kart oldu. Gelecek için güzel nesil anlamına, gençlerin güzel bir nesile oluşturma potansiyelinin yüksek olacağı anlamına gelen bir kart oldu. Evet. Sığmayan kartımı da aldım. Neymiş? Korkur. Hapishane, acı, sıkıntılar gibi anlamına gelen on ikinci evin kartı oldu arkadaşlar. Ben görünmüyorsunuz diye şöyle sakladım o kartı. Değneklerin beşlisi. Evet, artık sıkıntı bitiyor. Burada bir beyaz iblis var. Bir de savaşçı, mücadeleci bir erkek var. Bir rekabet, bir yarış, bir mücadeleyi sonlandırma, bir başarı, zafer olarak göründü tasvirde. Demek istediği sıkıntılı günlerin bittiği, hapishane, endişe ve sıkıntı anlamına gelen bir kart bu. O tarz kader mahkumları varsa, endişe içinde olan insanlar varsa, sıkıntılar yaşıyorsa artık zafer onun. Bitiyor, kurtuluyor, esaret de bitiyor. Son kart olarak bunu tasvir etti bize. Beyaz iblisi cesur yiğit bir erkeğin yenmesi olarak şekillendirdi. Son sürpriz kartımı da ben çekeceğim. Bakalım bize ne demiş? Değneklerin sekizlisi. Allah bir ışık misali uçan rüzgar gibidir. Allah bir ışık misali uçan bir rüzgar gibidir derken hiç ummadığın yerden, hiç aklın hayalini almadığı yerden çok güzel nasipler gelir arkadaşlar. Sakın deme bana gelmez, sakın deme beni bulmaz. Hayır, sürpriz kartımız Rumi'de bu oldu. Bekle. Her şey senin için yaratıldı. Bu evren sana hizmet için çalışıyor. Ne olur bunun farkına var. Ve beklentilerin öyle güzel gelecek ki çok güzel tasvir etmiş. O rüzgarlar, o haber demek, haberciler demek, seni koruyan demek. Al, kabul et, sevgiyle kal. Beni de unutma. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.